Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün son zamanlarda sıkça sorduğunuz alan değişikliği konusundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar alan değişikliği nedir? Alan değişikliği hakkı, yani bizim eş durumu tayinleri gibi veya il dışı tayini, il içi tayini gibi hani garanti verilen bir hak değil. Ama son 10 yıla baktığımız zaman da sadece 2015 ve 2016'da verilmemiş. Dolayısıyla hani yani standart hale gelmeye başlayan bir hak arkadaşlar.
Genel olarak verilen bir hak arkadaşlar.
Genel olarak verilen bir hak olarak düşünebiliriz bunu. Alan değişikliği yapabilmem için peki benim ne yapmam lazım hocam dediğinizi duyar gibiyim. Pek çoğunuz diyorsunuz arkadaşlar. Yani her isteyen alan değişikliği yapamıyor. Yani ben mesela şimdi atıyorum edebiyat öğretmeni olamam yani. Ne olması lazım?
Önce o bölümü bitirmen gerekiyor.
Evet, çok güzel.
Okuman gerekiyor o bölümü.
Benim o bölümden diplomam, yani Talim Terbiye Kurulu'nun işte bahsettiği mesela işte edebiyat dersine girebilecek olanlar diye bir tablosu var. İşte o tablodaki hani kaynak teşkil eden bölümlerden birisini bitirmiş olman gerekiyor. Mesela fizik dersine girmek istiyorsan eğer fizik öğretmenliğini bitireceksin veya fizik bölümünü bitirip formasyon alacaksın.
Ben de fizik öğretmenliği mi okusam acaba? Bundan sonra ben de fizik derslerine girerim.
Aman Allah'ım, bir rakip daha mı geliyor? <laughs>
<laughs>
Bir de sen çık tam olsun. Neyse. Bunun gibi arkadaşlar veya alanınız dışında atanmış olabilirsiniz. Mesela zamanında pek çok daldaki öğretmenler sınıf öğretmeni olarak atanmışlardı. Daha sonra işte bu arkadaşlarımıza da alan değişikliğiyle alan değişikliği yapma hakkı verildi.
Evet, bizim okuldaki öğretmenlerden bir tanesi de fizik öğretmeni yine. Sınıf öğretmenliğinden fizik <laughs>
Lan şu fiziği bir rahat bırakın ya. Sonra?
Sınıf öğretmenliğinden fizik öğretmenliğine geçmişti. Atama istemek için arkadaşlar sadece o il içerisinde tercih yapabiliyorsunuz zaten.
Evet.
O da başka bir okuldan bizim okula gelmişti ilk öğretimde.
Tabii açık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Benim de geçen seneki okulumda tarih öğretmenimiz vardı mesela. Hani o bayağı yaşı da vardı yani. Hani 15 sene sınıf öğretmenliği yapmış.
Bizim okuldaki hoca da öyleydi ya.
Daha sonra
15 sene sınıf öğretmenliği yapmış. Sonrasında fizik öğretmenliğine geçmişti. Demek ki bir yerden sonra...
Ya işte bir yerden sonra değil bu işte şey oldu ya, sınıf öğretmenliği yani 4 seneye inince bu sefer norm fazlası durumuna geçti sınıf öğretmenlerinin pek çoğu. O ara hatta alım da çok azaldı.
Evet.
Daha sonra sınıf öğretmenleri tabii ki norm fazlası olunca ne yapacak adam? Hani daha rahat tercih yapabilmek için daha başka yani ilçelere, illere geçebilmek amacıyla tabii ki kendi alanlarına dönmek durumunda kaldı pek çok öğretmenimiz. Mesela bizim işte okuldaki hocamız da tarih öğretmeniydi. Tarih derslerine giriyordu mesela işte dediğim gibi. Yani pek çok yerde sınıfçılık yapmış. Mesela bu şekilde vardı bir arkadaşımız. Arkadaşlar dediğim gibi norm açığı olması gerekiyor. Hani sizin geçmek istediğiniz alanda ve eşimin dediği gibi de il içerisinde tercih yapabiliyorsunuz. Farklı bir ili tercih edemiyorsunuz. 41'i açma mesela var ya bu il dışı tercihlerinde. Aynı onun benzeri bir şekilde Bu sefer il içerisinde ben işte hangi okul olursa olsun atanabilirim şeklinde tercihleri de yapabiliyorsunuz. Hani ilçe içerisinde de bunu yapabiliyorsunuz ama ilin dışında bunu tercih edemiyorsunuz. Peki bunun dışında var mı hocam? Var. Sınıf öğretmeni olup da zihinsel engelliler öğretmenliği için açılacak olan 540 saatlik bir kurs programı varmış. Bunu da bitirirseniz sınıf öğretmenliğinden zihinsel engellilere de geçiş yapma hakkınız var arkadaşlar. Hizmet puanı üstünlüğüne göre tercih yapıyorsunuz. Tabii ki her atamada olduğu gibi. Hani puanınız eğer eşitse bu durumda işte kim göreve önce başlamışsa, işte kimin daha fazla hizmet süresi varsa bunlara bakılıyor daha sonrasında da.
Daha önce başladıysa. Yani bunlardan zaten atamalardaki öncelikten hep bahsetmiştik arkadaşlar. Aynı öncelik bunda da var.
Hizmet puanı çok önemli. Evet, hep söylüyoruz hizmet puanının önemini. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunda da aynı öncelik var eşimin dediği gibi. Dolayısıyla arkadaşlar tabii ki bunu yaptırmak istiyorsanız sizin geçmek istediğiniz alandaki diplomanızı da yine MEB ise işletmeniz şart arkadaşlar. İşletmezseniz geçiminizi yapamazsınız. İlk önce ön başvuru yapıyorsunuz. Daha sonra buna göre Milli Eğitim kontenjan açmaya çalışıyor. Daha sonra sizin atama işlemleriniz gerçekleştiriliyor. Son 2 senede yapıldı. Daha öncesinde de dediğim gibi son 10 yılda sadece 2 defa yapılmadı arkadaşlar. Çok büyük kontenjan açılmıyor. Bunu da söyleyeyim. Birden fazla eğer alanınız varsa hani böyle
Yani siz aynı anda hem fizik hem kimya hem biyolojiyi bitirdiyseniz arkadaşlar, bunların öğretmenliğini yapabilirim diyorsanız, hani bunlarla ilgili diplomanız da varsa elinizde, sadece bir tanesini tercih etme hakkınız oluyor.
ama olabilir bak. Yani mesela ben hadi merak edip matematiği bitirmiş olabilirim ama bunun yanı sıra mesela açık öğretimden tarih okumuş olabilirim. Hani bunun gibi birden fazla tercih edebileceğiniz alan varsa sadece birini tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ve gerçekleşen alan değişikliği iptal edilemiyor. Bunu da belirtmişler. Yönetmelikte yazan arkadaşlar yine tekrar söyleyeyim, sadece il içini tercih edebiliyorsunuz. Yönetici arkadaşlarımız da yine başvuru yapabiliyorlar. Yani okul müdürleri, okul müdür yardımcıları da başvuru yapabiliyorlar. Çok önemli bir nokta arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle alan değişikliği tercihi yapacaksanız adaylığınızın kalkmış olması gerekiyor. Zorunlu. 2, sizin kadrolu öğretmen olmuş olmanız gerekiyor. Yani sözleşmeli öğretmenler ve aday öğretmenler bu evet şu anda başvuru yapamıyorlar.
Şu anda başvuru yapamıyorlar.
Genelde Aralık ayı civarında oluyor bu başvurular. Dolayısıyla hani bu 2020 Aralık ayında bu tercihler açılırsa, ki muhtemelen açılır, o duruma hani yeni atanan arkadaşlar başvurularını yapamayacaklar. Bununla alakalı birkaç soru gelmişti. Bir arkadaşımız demiş ki her istediğimiz zaman alan değişikliğine başvuru yapabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, tabii ki yani bunun bir zamanı oluyor, bir duyurusu oluyor. Bu duyuru açıldıktan sonra takvime göre ilk önce ön başvuru yapacaksınız. Daha sonra kabul edilirse ikinci başvurulara, yani işte belirtilen yerleri seçerek başvuru yapma hakkınız olacak.
Bir arkadaşımız demiş ki hocam benim bilgisayar kursları aldım bir sürü. Çok bilgiliyim bu alanda. Bilgisayar öğretmenliğine geçebilir miyim? Hayır arkadaşlar, bu şekilde olmaz.
Hayır. Diplomanızın olması gerekiyor arkadaşlar.
Kaynak teşkil eden alanlardan birisine dair diplomanızın olması şart arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar alan değişikliği hakkında yine sorularınız olursa cevaplamak isteriz. Teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettiğiniz için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.